Şu anda çorba üzerine hizmet veriyoruz.
Kaça?
Şimdi
Bir tane tuzlama.
altmış sekizden beri bu işin uğraşıyorum. otuz çeşit çorba, iş, işin durumuna göre çeşidi bollaştırıyoruz yaz aylarında. Derken işte çorba olarak hepsini yapıyoruz. Yani otuz çeşit çorbamız var. Erzincan'a özel kesme çorbamız var. Örnek çorbamız o yani. Tuzlama, kesme çorba, yayla çorba. Bunları günlük yapıyoruz. Normala kaçıyoruz. Böyle fazla aşırıya gitmiyorum. Devamlı da kontrol ediyorum ya. Hesapları nasıl alıyoruz diye çorba fiyatlarını. Evet. Yani Erzincan'da en ucuz çorbayı veriyorum diyebilirim ya. Çünkü hep kendimiz çalışıyoruz. İşçi yok, hep kendi çocuklarım çalışıyor. O yüzden uygun fiyatlarımız çok uygun. yirmi dört saat hizmet veriyoruz da ben e, devamlı duramıyorum burada. Akşam sekizde geliyorum, işte bu işleri kontrol ediyorum. Gece saat bire ikiye kadar buradayım. Yiyenler de herkes memnun çorbamızdan. Fiyat olarak, e, hizmet olarak herkes memnun bizde ya. Erzincan'da yüzde, yüzde yüzü tanır bizi. Evet. elli yedi seneden beri bu işi yapıyorum ben. Herkes tanır. Erzincan'da e, böyle şeyinde de restorançılık yapmışım yani aşağı yukarı her muhitinde yaptım.
Yapmış olduğunuz çorbaların sağlık açısından faydası olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz tabii. Ona çok dikkat ediyoruz ve sağlıktan üç beş tane orada takdirlerim var. Asmışlar oraya, geldiler, takdir ettiler bizi. Temizliğiyle, titizliğimizle. Orada bak asmış yok. Sağlık hizmetlerinden gelmiş, bize takdir vermişler. beş altı tane şey var orada. Teşekkür almışım. Bu tencerenin içerisinde yirmi oluyor. Bir saat ve bir sokum tencereden yirmi bir dakika sıcak var.